Özellikle Husilerin saldırıları Körfez bölgesindeki ticareti, deniz ticaretini olumsuz etkiliyor.
Hı hı.
Bugün bir oynama oldu petrol fiyatlarında. Daha sonra bir değişiklik oldu mu? Nasıl bir değişiklik var?
Şu anda bakıyorum, e, online olarak gelen veri seksen dolar yirmi iki sent Brent petrolün, e, varil fiyatı. E, bugün sabah saatlerinden bu yana şu an itibariyle de yüzde iki virgül kırk bir oranında bir artış göstermiş vaziyette. bir virgül seksen dokuz dolarlık bir artış söz konusu. E, evet, e, son beş günlük trende baktığımızda da bir artış var. Yani petrol fiyatları bir kez daha seksen doların üzerine, e, fırladı. seksen doların üzerine çıkmasının nedeni, e, bu defa arz talep dengesinden ziyade işte İsrail'in Gazze süren Gazze saldırıları ile birlikte bu henüz, e, saldırıların sona ermeyeceğine, e, dair işaretlerin daha fazla olması. Öte yandan özellikle, e, Körfez bölgesinde Yemen'den ve, e, İran kaynaklı bazı, e, grupların yine benzer şekilde tankerlere, petrol tankerlerine, İsrail'e ürün taşıyan gemilere yönelik yaptıkları saldırıların artması, hatta hafta sonunda biliyoruz ki Hindistan kıyılarında, yani Hint Okyanusu kıyılarında bile bir, e, gemi saldırıya uğradı. Bu tabii ciddi bir endişeye neden oluyor. Gemilerin Kızıldeniz rotasını kullanamaması anlamına geliyor. Kızıldeniz rotasını kullanamayan bir geminin, e, özellikle Avrupa kıyılarına, e, ulaşması için bütün Afrika kıtasını dönmesi gerekiyor. Burada Kızıldeniz'i kullanan bir gemi örneğin on dört günlük bir süreçte o bölgeden A-, Avrupa kıyılarına ulaşırken Afrika kıtasını dolanması halinde bu süre kırk bir güne çıkabiliyor. Bu hem arz talep dengesinde, ürünlerdeki arz talep dengesinde, e, sıkıntıya neden oluyor. Hem özellikle petrol sevkiyatı yapan gemilerin sevkiyatlarının gecikmelerine, e, neden oluyor ve uluslararası ticaret alanında da kaygıların artmasına her şeyden önemlisi neden oluyor. İşte bu sebeple de petrol fiyatlarında bir artış, e, söz konusu. Özellikle, e, Yemen tarafında İsrail'le Kızıldeniz hattındaki gemilere düzenlenen saldırılar petrol fiyatlarındaki bu son artışı körükledi ve, e, son beş gün içerisindeki artışla birlikte petrol fiyatları seksen doların üzerine çıktı bir kez daha Serdar.